Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi halkını soyulmasına, dolandırılmasına yönelik nihayet yıllar sonra aldığı bir tedbir. Bu tedbir gerçekten herkesi rahatlatacak. Hırsızları ve dolandırıcıları, çeteleri ciddi anlamda rahatsız edecek ve onların hareket alanlarını kapatacak bir karar, bir gelişme oldu Türkiye'de. Türkiye artık MASAK biliyorsunuz, Mali Suçlar Araştırma Kurulu. Bu MASAK yani aylık geliri 10 bin lira olan bile bir insandan 10 milyar lira olan insana kadar herkesi araştırma, soruşturma ve inceleme yetkisine sahip. Ancak MASAK bu kadar geniş yetkiye sahip olmasına rağmen usulsüzlükleri, dolandırıcılıkları, kara para işlerini, kayıt dışı ekonomik faaliyetleri görmesine rağmen MASAK'ın buna müdahale yetkisi yoktu. MASAK ne yapıyordu? Örneğin işte Erdal Şimşek hesabına sürekli para geliyor, işte harcadığı, bir de kredi kartları var. Kredi kartlarıyla harcadığı 100 lira geliyor, 10 lira harcadı. 90 lira nerede? O 90 lira da şeyden çekilmiş hesaptan. Bununla ilgili rapor hazırlıyordu. Gönderiyordu savcılıklara. Eğer savcılık isterse tabii, bir de Erdal Şimşek'in işte hesap hareketlerini takip ediyor. Savcılıkta işte işlem yapıyordu, yıllar sürüyordu. O arada hesaptaki bütün parayı boşaltıyor Erdal Şimşek. Böyle yapıyorlar. Böyleydi daha doğrusu. Ve yıl ayrıca sanal ticarette organize dolandırıcılıkta, yani nitelikli dolandırıcılık tabirine giriyor. Hırsızlık ve banka kredi kartlarını kötüye kullanması, bu kumarhane, sanal kumarcıları falan, bunlar milleti soyup soğana çeviriyorlardı. Söğüşlüyorlardı kelimenin tam anlamıyla. Ve MASAK'ın eli kolu bağlıydı. Şimdi MASAK, Adalet Bakanlığı bir şey hazırladı. Yaptığı bu hazırlığa göre, çalışmaya göre artık bundan sonra MASAK hiç kimsenin izni olmadan gördüğü hareketlilikleri hemen el koyup, parasını el koyup donduruyor. Bütün mal varlığını, her şeyini el koyup donduruyor. Hareket bile edemiyor. Arabasını götürüp satsa satamıyor. O şekilde. Ve Burada MASAK aynı zamanda adliyenin de yükünü çok hafifletmiş oluyor. Şimdi Adalet Bakanlığı tarafından başta MASAK olmak üzere ilgili kamu idarelerinin görüşlerini de alarak hazırlanan tasarıya ve kamuoyuna tanıttı. Tasarıda dikkat çekilen bölümler, benim dikkatimi çeken bölümler şunlar. Şöyle söyleyeyim. Sadece nitelikli dolandırıcılık, nitelikli hırsızlık ve banka kredi kartlarının kötüye kullanılması suçlarında Cumhuriyet savcılarına başkanlığımızdan veya ilgili diğer kurumlardan rapor alınmaksızın el koyma yetkisini veriyor. Bu çok önemli bir gelişme. Bu şekilde bir düzenleme yapılmasındaki temel amaç arkadaşlar benim gördüğüm, özellikle internet yoluyla işlenen nitelikli dolandırıcılık, nitelikli hırsızlık ve banka kredi kartı hareketlerini kötüye kullanılması suçlarında suç konusu paranın finansal sistemden kaçışını engellemek amacıyla çok hızlı bir şekilde karar vermek için müdahale edilmesinin için bir imkan sağlıyor, yetki veriyor. Bu düzenleme ile birlikte hızlı bir şekilde el konulan paranın en kısa sürede mağdurlara geri ödenmesi öngörülüyor. Bunun dışındaki iddialara itibar edilmemesi gerekiyor. Bakın ben size söyleyeyim, şimdi hırsızlar sosyal medyada bunu bugün işlediler ama pek gündem olmadı. Önümüzdeki günlerde sürekli bunu göreceksiniz. İşte MASAK normal insanın parasına el koyuyor. Hani Ekrem İmamoğlu'nun katakulliyle aldığı diploma olayı vardı ya, işte hemen şey yaptı. İşte yarın hiçbirinizin diploması güvende değil falan böyle söylediler. Kendi suçlarını örtmek için. Hırsızlar, dolandırıcılar şimdi kendi hırsızlıklarını ve dolandırıcılıklarını örtmek için bu konuda ciddi algı yapacak. Buna inanmayın. Arkadaşlar bu yani gerek MASAK ve gerekse Adalet Bakanlığı tarafından yapılan düzenlemelerde hepimizin mülkiyet hakkına yönelik keyfi muamele yol açabilecek hiçbir konuya yer verilmiyor. Sadece bu hırsızların, dolandırıcıların, sanal kumarcıların, sanal işte at yarışı mat yarışı yapanların, bütün sanal çetelerin, nitelikli organize suç örgütlerinin, özellikle bir evi 5 kişiye satan o dolandırıcı, hepsinin mal varlığını el koyuyor. Direkt. Bu umarım ve dilerim caydırıcı olacaktır. Olacağından da eminim. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Basit bir beğen butonuna basacaksınız. Diğer videolarımda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.